Merhabalar sevgili el işi severler. Bugün sizlerle oyuncak bebeğiniz Sofiya'yı adeta canlandıracak bir sırrı paylaşacağım. Gerçekçi takma gözler yapımı. Gördüğünüz gibi bu harika gözler bebeğinizin yüz ifadesini tamamen değiştirebilir, ona canlı ve anlamlı bir bakış kazandırabilir. Bu videoda şunları öğreneceksiniz. Takma gözler için hangi malzemeler gerekiyor? Gerçekçi göz yapımının adım adım tekniği. Gözlerin bebeğin kafasına nasıl düzgün yerleştirileceği, gözlere doğal bir ifade kazandırmanın püf noktaları. Takma gözler sıradan bir örgü, oyuncağa ruhu olan gerçek bir dosta dönüştüren küçük ama etkili bir dokunuştur. Bu gözlerle Sofiya, onu hediye alacak kişi için çok daha özel ve kıymetli olacak. Bu sihri benimle birlikte yaratmaya hazır mısınız? O zaman benimle kalın ve bu heyecan verici çalışmaya başlayalım. Peki arkadaşlar, şimdi gelin bakalım bu harika Sofiya bebeğimiz için takma gözleri yapmak adına nelere ihtiyacımız var? Öncelikle gözlerin kendisi için bazı hazır malzemelere ihtiyacımız olacak. Bunlar plastik ya da cam boncuklar olabilir. Ben şöyle boncuklar kullanıyorum ama siz istediğiniz herhangi bir rengi seçebilirsiniz. Kahverengi, yeşil ya da gri tamamen size kalmış. Sonra sağlam bir ipliğe ya da ince bir kordon ipine ihtiyacımız olacak. Ben polyester iplik tercih ediyorum çünkü kolay kolay kopmaz ve şeklini güzel korur. Ayrıca mutlaka sıfır nokta sekiz numara bir tığa ihtiyacımız olacak. Bunların hepsi çok ulaşılabilir malzemeler. Şimdi gelin göz boncuklarımızı biraz daha yakından inceleyelim. Bakın elimde altı milimetre çapında iki boncuk var. Biri henüz işlenmemiş, diğerini ise ben tığ ile örerek kapladım. Farkı görüyor musunuz? Örülmemiş boncuk düz ve kaygan bir yüzeye sahip ama tığ ile örülen boncuk daha yumuşak ve doğal bir dokunuş kazanıyor. Bu çok önemli çünkü gözlerimiz bebeğin kafasının içine yerleştirilecek ve bu şekilde hem daha sağlam duracak hem de daha gerçekçi görünecek. Örelim. Her adımı size tek tek anlatacağım. Gerçekten çok kolay ve anlaşılır olacak. Birinci sıra sihirli halka ile başlıyoruz ve içine beş sık iğne yapıyoruz. Ortaya minicik bir daire çıkıyor. Bu gözümüzün merkezi olacak. İkinci sıra. Şimdi her ilmeğe iki sık iğne yapıyoruz. Yani toplamda beş artırma yapmış oluyoruz. Bu sıranın sonunda on ilmek elde ediyoruz. Üçüncü sıra bir sık iğne bir artırma şeklinde örüyoruz. Bunu beş kez tekrarlıyoruz. Toplamda on beş ilmeğe ulaşıyoruz ve dairemiz biraz daha büyüyor. Dördüncü sıra. Şimdi biraz daha genişletiyoruz. dört sık iğne örüyoruz. Bir artırma yapıyoruz. Bunu da üç kez tekrarlıyoruz. Sonuç on sekiz ilmek. Artık boncuğu içine alacak kadar geniş bir yuvarlak oluştu. Beşinci, altıncı, yedinci sıralar üç sıra boyunca on sekiz sık iğne örüyoruz. Hiç artırma ya da eksiltme yapmadan. Şimdi boncuğu içine yerleştirme zamanı. Hazırladığınız boncuğu alıyoruz ve dikkatlice orta kısmına yerleştiriyoruz.
Sekizinci sıra eksiltmeye başlıyoruz. dört sık iğne örüp bir eksiltme yapıyoruz. Bunu üç kez tekrarlıyoruz. Toplamda on beş ilmek kalıyor. Dokuzuncu sıra bir sık iğne, bir eksiltme. Bunu beş kez tekrar ediyoruz. on ilmeğe düşüyoruz ve açıklık yavaş yavaş kapanıyor. Onuncu sıra üst üste üç eksiltme yapıyoruz. Artık çok az ilmek kaldı. Açıklığı güzelce sıkıştırıyoruz. İpliği içine gizliyoruz ve işte gözümüz hazır. Bu teknik çok pratik ve şık bir yöntem. İki adet tığ ile kaplanmış boncuğunuz, yani gözleriniz hazır olduğunda şimdi uzun iğneler ve P V A yapıştırıcısı hazırlama zamanı. İlk olarak her bir gözü dikkatlice ayrı bir uzun iğneye geçiriyoruz. Bu yöntem çok kullanışlı çünkü hem elleriniz temiz kalır hem de gözler çalışırken kirlenmez. Sonra P V A beyaz tutkalı alıyoruz ve gözlerin tüm yüzeyine güzelce sürüyoruz. Tüm iplikleri sabitlemek ve gözlere daha düzgün, derli toplu bir görünüm kazandırmak için yapıştırıcıyı eşit şekilde uygulamak çok önemli. P V A mükemmel bir tercih. Kuruduktan sonra şeffaf olur ve formu çok güzel korur. Gözleri iğneye geçirmiş olduğumuz için onları elimizle dokunmadan farklı yönlere kolayca çevirebiliyoruz. Bu sayede her tarafını eşit şekilde tutkal ile kaplayabiliyoruz. Bu yöntem basit ama oldukça etkili bir tekniktir. Birçok amigurumi ustası bu yöntemi kullanır. Gözlerin üzerindeki tutkal tamamen kuruduktan sonra artık sıra o güzel renkli iris kısmını yapmaya geliyor. Bunun için ben küçük, yuvarlak bir boncuk kullandım. Boyut olarak tam iris kısmına uygun. Boncuğu dikkatlice gözün tam ortasına yerleştirdim ve etrafını kurşun kalemle nazikçe çizdim. Bu şekilde düzgün ve simetrik bir daire elde ettim. El ile çizmeye çalışmaktan çok daha pratik ve temiz bir yöntem. Renk vermek için ben mavi renkli jel oje kullandım. Rengi oldukça canlı, yüzeye güzel oturuyor ve parlak bir etki bırakıyor. Hazırladığım dairenin içine dikkatlice boyadım. Rengi eşit şekilde yaydım. Eğer jel ojeniz yoksa bunun yerine akrilik boya da kullanabilirsiniz. O da yüzeye güzel tutunur ve yeterince canlı bir görünüm sağlar. Burada en önemli şey her katın tamamen kurumasını beklemek, ondan sonra yeni katı sürmek. Jel oje ile boyadım. Jel oje kullandığım için tabii ki U V lambasında kurutmam gerekti. Lambanın altında yeterli süre tuttum. Böylece oje tamamen polimerleşti ve sağlam bir şekilde sabitlendi. Açık mavi baz kuruduktan sonra geldik en hassas kısma, göz bebeğini yapmaya. Sıradan siyah bir oje ile gözün tam ortasına minicik bir siyah nokta koydum. Burada gerçekten çok dikkatli olmak gerekiyor. Çünkü göz bebeği hem tam ortada olmalı hem de mümkün olduğunca düzgün ve yuvarlak olmalı. Bu işlem biraz sabır ve özen istiyor ama sonuç gerçekten harika.
Göz neredeyse gerçek gibi görünüyor. Tüm jel oje katmanları U V lambasında güzelce kuruduktan sonra artık son dokunuşlara geçme zamanı geldi. Gözümüzün olabildiğince gerçekçi görünmesi için. Önce beyaz oje aldım ve dikkatlice göz akını çizdim. Yani irisin etrafındaki beyaz kısımları. Bu aşamada çok dikkatli olmak gerekiyor. Çünkü önceden boyadığımız mavi iris ve siyah göz bebeği zarar görmemeli. Daha sonra göze daha fazla derinlik ve detay katmak için basit bir kurşun kalem aldım. İrisin dış hattını hafifçe belirginleştirdim ve içine çok az gölgelendirme yaptım. Bu teknik gözün daha hacimli ve canlı görünmesini sağlıyor. Kurşun kalem yumuşak bir gri ton veriyor. Bu da böyle ince detaylar için gerçekten ideal. Şu anda göz çok daha gerçekçi görünüyor. Beyaz detaylar doğallık kattı, kalemle yapılan gölgeler ise derinlik ve ifade kazandırdı. Şimdi geriye sadece tüm bu desenin sabitlenmesi kaldı. Bunun için üzerine bir kat şeffaf top coat geçeceğiz. Top coat son kat sabitleyici uygulamasını videoya çekmeyi unuttum ama endişelenmeyin. Gerçekten çok basit bir adım. Sadece gözün tüm yüzeyine dikkatlice top coat sürün ve ardından gözünüzü U V lambada kurutun. Hepsi bu kadar. Artık göz yuvarlağını ördüğünüz bebeğinizin baş kısmına, yani kafatasına yerleştirebilirsiniz. İşte bu kadar. Gözlerimiz tamamen hazır. Bakın ne kadar güzel oldular. Adeta gerçek gibi görünüyorlar. Bebeğimiz Sofiya artık etrafındaki dünyayı görebiliyor. Sonuç beni gerçekten çok etkiledi. Gözler öyle canlı ve anlamlı duruyor ki. Sofiya'nın bakışı artık bambaşka bir derinlik kazandı. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım bu oyuncak bebek için göz boyama eğitimi hoşunuza gitmiştir. Eğer bu video size faydalı olduysa lütfen beğenmeyi unutmayın ve daha fazla yaratıcı D I Y projesi için kanalıma abone olun. Yeni videoları kaçırmamak için bildirim zilini açmayı da unutmayın. Yorumlara mutlaka yazın.